Arkadaşlar e, kusura bakmayın, e, bu videoda sesim robot gibi çıkmış olabilir. Mikrofon ayarlarını yanlış yaptığım için yani kusura bakmayın.
There's no way I'm good for business.
Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar, ben arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, size en hızlı item düşürme metodunu göstereceğim Project Slayer'da. Arkadaşlar bu metot gece daha çok çalışıyor. E, gündüz de yapabilirsiniz ama gece daha çok çalışıyor. E, hemen haritadan Dangerous Wood diye bir yer var, bakın burası. Orayı açmanız lazım. Ben bunu kendim buldum bu metodu veya varsa da bilmiyorum. İlk çeken kim bilmiyorum da. Arkadaşlar şimdi Slasher'la Nezuko'nun şuradan geçişi var. Ee, ilk Nezuko'yu keseceksiniz, ondan sonra Slasher'a geçeceksiniz. Şöyle ben şunu keseyim, zaten en kolay kesmesi şeylerden biri.
Holy hell, this max. I make hits and you make trash. I'm on vacay, do not ask. Poolside eating Apple Jacks. Shut up, bitch. Shut up. Big deal like T J Maxx. Pop some cataracts. Watch an art attack. Nick Cage, how I act. Heavily dislike tax. Got some aces on my feet, never wear a mask. I'm in the cut like a wound. Wake your ass up, make some room. And my girl coming soon. I don't fuck with honeymoons. Throw some money on my tomb.
Ee, gördüğünüz üzere hiçbir item çıkmadı. Ama e, çıkma ihtimali de zaten düşük ama en hızlı item metodu bu. Bunu kestikten sonra arkadaşlar hemen e, şuraya gideceksiniz. Zaten kombi alırsınız, size hasar vermez. Bir tane bile vuramaz neredeyse, bana iki tane mi ne vurdu. Ha bu arada arkadaşlar e, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Evet, ben de like istiyorum.
Arkadaşlar e, lütfen en son videoma gelip like atın, bir de abone olun. Çok mutlu olurum. Bildirimleri açarsanız, bir de yoruma da Ahmet Kaya'dan geldik. Geldik yazarsanız çok mutlu olurum.
Neyse. Şimdi şunu Nezuko'ya gidelim hemen. Altın farmı gibi şeyleri istiyorsanız bana söyleyebilirsiniz arkadaşlar. Pingim var bu arada, o kadar şey yapamıyorum da neyse, ben buraları hızlandırırım büyük ihtimal.
Down on myself, hope you're doing well. I've been honestly going through hell, feeling trouble, no one to tell. Draws a bullet, same by the bell.
<laughs> Böyle yaparsanız arkadaşlar e, birkaç saniye, birkaç yani iki dakikada bir iki chest çıkarmış olursunuz. E, yani bu arada benim tüm itemlarım falan var. Niye bossları hala kesiyorsun diye sorarsanız <clears throat> nefes sıfırlamak istiyorum. Orada sesim kısılıyor, kusuruma bakmayın. Nefes sıfırlamak istiyorum, orb lazım <laughs> ve çok zor çıkıyor. Yani e, o zaman bugünkü son bu kadar. Hepinizi çok seviyorum. Sağlıcakla kalın ve bay bay.
Falling deep in love, can't give you what you want. My bad, I messed this up. Can't barely help myself.
I'm falling out of love. Can't give you what you want. My bad, I messed this up.
Took my heart right from the start. I knew it then we'd fall apart. I'd fly down to see you on the weekends just to leave that fall to pieces. I needed you too much. You never wanted me enough. Now you're falling out of love.